Başın mı dönüyor?
Uykusuzluktan anne, çalış çalış bunaldım.
Devamsızlıktan kalma.
Yok anne, derslerin çoğu boş geçiyor zaten. Doldu krediler.
Tamam, ben hatırlatayım da. Hocayı ne yapacaksın?
Gideceğim anne, biraz uyuyayım. Evde çalışırım.
Peki, ben de edeyim. İstersen beraber tekrar yaparız.
Olur.
Ali, miden de bulanıyor mu?
Biraz.
Eyvah! Bir doktor mu çağırsak?
Doktorluk bir şeyim yok anne, biliyorum ben kendimi. Uykusuzluktan.
Stres bu stres. Dur bakalım, sınav yaklaştıkça daha neler göreceğiz.
Anne lütfen çeker misin şu kapıyı?
Tamam. Allah kahretsin, bir üniversiteye girmek için ne hale geldi çocuk.
Nazancığım günaydın.
Aha, günaydın.
Ali'ye mi söyleniyordun?
Yok canım, şu düzene. Hasta ettik çocuğu.
Hasta mı?
Evet, başı dönüyor, midesi bulanıyor. Sınav heyecanı.
Rezalet. Batı'da orta öğretim sıralarında bitiyor bu işler Nazan. Herkes ne okuyacak, ne seçecek biliyor.
Evet canım, nedir bu? Canımızdan olacağız vallahi.
Nazan bunu söylemek ayıp ama kalsaydık Hamburg'da diyorum bazen. Hiç gelmeseydik.
Vallahi ben de.
Gitmiyor mu okula?
Gitmesin Şükrücüğüm, ben izin verdim. Dinlensin biraz.
Bu kız da perişan Nazan.
Farkındayım.
Oyunun başlamasına 15 gün kaldı. Daha ortada bir şey yok.
Bir şey anlatmıyor, ben de soramıyorum.
Bizden çekiniyor deriz diye.
Konuşmak lazım Şükrücüğüm.
Anneciğim. Kolay gelsin, günaydın.
Kalktın mı? Günaydın.
Ali nerede?
Gitmeyecek bugün okula. Okul, kurs, özel hoca derken bitti çocuk.
Acıyorum vallahi.
İçme şu kahveyi aç karnına kızım. Hazırlıyorum sofrayı. Bir şeyler ye önce.
Ay anne böyle ayılıyorum, bırak patlayacağım zaten sıkıntımdan.
Ne var, yürümüyor mu işleriniz?
Yürüyor da anne, babam duymasın. Nerede o?
Odada giyiniyor, ne oldu?
Mesele şu kostüm işi anne.
Diktiremediniz mi daha?
Diktireceğiz de anne, terzi bulamıyoruz. Profesyonel tiyatro terzileri çok para istiyor.
Ne olacak, kostümsüz mü? Biz dikelim bazılarını.
Getirdim kumaşları anne. Bu gidişle öyle olacak. Dikeceğiz artık olmazsa. Anne, aklıma şu Sevim Hanım geldi.
Anlar mı?
Anlamayacak bir şey yok anne, hepsi çizilmiş. Bir konuşsan şununla, belki vakti vardır.
Konuşayım bakalım, o ne isteyecek?
İsteyecek tabii bir şey anne, bedava dikecek değil ya kadın. Ay yine de ucuz olur.
Konuşayım ben.
Kaç kostüm var?
12.
Oo, çokmuş.
Çok ama anne, gerçek kostümü gibi değil, basit.
Bilge Hanım, siz bu saatte?
Günaydın babacığım.
Günaydın.
Artık gecemiz gündüzümüz yok baba.
Çalışmalar hızlandı ha?
Hızlandı da.
Anlat kızım, bir sıkıntınız varsa yardımcı olalım bize.
Utanıyorum artık baba, sağ olun. Daha ne kadar yardımcı olacaksın?
Çekinme bizden kızım. Kostümleri Sevim Hanım'a diktiriyoruz.
Aa, ne güzel, ne güzel. Bilge, para sıkıntınız var mı?
Oh baba, neler soruyorsun?
Söyle kızım, yabancı mıyız?
Bir sponsor bulsaydık. Amcam da bizi 40 yere yolladı ama.
Tahta kafada bir şeyler yaparım diyordu, ne oldu?
Bırak onu canım, palavra. Tanımıyor musun? Ha Bilge, Aydın da katkıda bulunsun biraz. O niye bir şey yapmıyor? Ailesinin durumu çok iyiymiş.
Evet kızım, o bu işe ortak değil mi?
Ailesinden kopuk yaşıyor. Anne baba ayrı. Babayla konuşmuyor. Zaten adam tiyatro yapmasını da istemiyormuş.
Peki öteki arkadaşların Umut, Deniz?
Daha ne yapacaklar babacığım? Yine sağ olsunlar. 5 kuruş almadan bugüne kadar dayandılar.
Uf, her şey ne güç şu memlekette.
Öyle. Yolsuzluk, kanunsuzluk serbest. Sanata gelince dur.
Evet baba. Kimsenin umurunda değil sanat manat.
Nazan, babamlar da müteahhitin peşinde.
Bulunamadı mı hala o adam?
Yok yok, arıyorlar.
İsviçre'ye kaçmıştır.
Ha, çalıştı.
Anam yaptı vallahi. Helal olsun Davut Usta'ya.
Yahu bu kadar basitti de niye bizi inletti koca bayram? Eline mi yapışırdı beyefendinin?
Bakamazmış bayramda böyle işlere. Çalışmıyormuş.
Yazık yazık. Kalp hastası olduk sayelerinde.
Sus sen bakayım.
Bugün hastanede şu kontrollerimi yaptırayım geleyim. Lanet olsun. Bırakacağım apartmanı da yöneticiliği de.
Bırak vallahi. Değmez bu pisliklere. Sana can lazım.
Ha, tabii canım. Ölecek miyim? Apartmanı batsın. Ha, bir araba bulalım. Şükrü Bey gitti mi?
Yo burada.
Alır mı bizi acaba arabasına?
Almaz mı? Asil adam o, asil.
Ha, asil. Boğazlıyor da az kalsın onların yüzünden haydut.
Yapıldı mı asansör?
Yaptılar efendim, yaptılar. Bir şey yokmuş demek. 10 milyon istiyordu bizden sahtekarlar.
Oh, asansörle çıkarırız anneciğim Sevim Hanımlara.
Çıkarırız efendim, çıkarırız. Hemen hazırlanalım da Şükrü Bey henüz çıkmamış.
Buyurun.
Nasıl yaptık ama amcacığım? Tak tak.
Elinize sağlık.
Helal olsun vallahi.
Guten Morgen Maşıkçığım. Teyzeciğim gördün mü asansörü?
Aferin.
Teşekkür ederim öpeyim.
Aa.
Rahat dur.
Evladım konuşuyoruz şurada.
Buna mı 10 milyon istedi o ahlaksızlar gözüm? Hıh, kayışı çıkmış.
Ne bilelim efendim. Siz de zahmet edip bir bakmadınız. Motor yanmış dediler.
Allah kahretsin o sahtekarları inşallah. Hasta ettiler kocamı.
Üzülme teyzeciğim. Biz buradayız, bir telefon.
Al. Biz konuşuyoruz burada Dumkov.
Kesmesene sözlerini tertip. Konuşuyorlar. Aa.
Sus sensin Dumkov, edepsiz. Baba bak ne diyor.
Yalan mı? Hadi yürü. Hadi efendim müsaadenizle.
Ha efendim, borcumuzu ödemedik.
Ne borcu gözüm? Parça takmadık, bir şey yapmadık.
Aman efendim olur mu? Hiç olmazsa bir siftah.
O zaman ver bir 500 çocuğa.
Derhal efendim. Cafer unutturma bana bunu.
Baş üstüne.
Ayla Hanım siz de bir yandan hazırlansanız.
Tamam efendim, duyduk.
Teyzeciğim giyin güzel güzel öyle.
Nereye bakıyorsun evladım? Al şu parayı.
Teşekkür etsene Sabri Bey amcana.
Amcacığım teşekkür ederim. Çok makbule geçti bayram ertesi. Yolsuz kalmıştık.
Yürü hadi yürü, işimiz var.
Amcacığım çüz.
Buyurun.
Çüz evladım çüz. Evladım al orgunu derslerime gel ara sıra.
Biraz daha para kazanayım geleceğim amcacığım. Orkestradaki arkadaşlarımı öpüyorum.
Önüne bak önüne Dumkov, düşeceksin.
Hop usta! Yapıldı mı asansör?
Yaptık gözüm yaptık.
Ha. Sabri Beyler büyük hanımı bize bırakacaklar çünkü. Merdivenlerden çıkamaz.
Bizden kaçar mı amca?
Baban konuşuyor burada Dumkov. 6 kere 8.
Ama baba geç bunları geç.
Davut! Aa, gidiyor musunuz?
Gidiyoruz anneciğim. Asansörü tamir ettik. Sabri Bey amcam da 500 bin lira verdi.
Bana sordu. Konuşma. Kim Davut? Ne oldu Ulviye?
Aşk olsun. Gidiyorsunuz da bir haber vermek yok. İnsan Allah'a ısmarladık demez mi Davut?
Hadi Allah'a ısmarladık. Kusura bakma kafam karışık.
Anneciğim çüz.
Çiz yavrum.
Küs yok. Küs yok. Allah'a ısmarladık güle güle. O kadar. Burası Türkiye. Yürü.
Hayırlı işler.
Bu adamda bir şey var.
Hangi adamda efendim?
Sabri Bey, Sabri Bey. İkide bir kalbim kalbim. Gidici bu gidici.
Aman efendim Allah göstermesin.
Var bir şey var. Bak yine hastaneye kontrole gidiyor. Bizim bir Hayri abi vardı, benzetmek gibi olmasın. Böyle ayağıyla gitti. Hastane kapısında kaldı.
Neler söylüyorsunuz Cemil Bey? Allah düşmanımızın başına vermesin. Sapıttı mı bu?
Bak bana. Hastanede de yattım, alkolü de bıraktım. Kendi irademle. Çelik gibi döndüm. Dönerim. Benim adım Cemil.